Evet. L park yapacak. Tam sollu. Aynadan aracın plakasını gördü. Araç düz olunca direksiyonunu topladı. Direksiyonu tam topla. Aynen öyle ve devam. Tamam. Evet, güzel.
Evet, bu sefer
Tam tersi yönüne yapacak. Sağ arka kelebek camından diğer aracın orta amblemi olduğu yeri denk getirdi ve gidiyor. Araç düz olduğunda duracak. Süper, gayet güzel.
altmış altı yaşında.
Araç düz olduğunda topladı direksiyonunu ve düz bir şekilde geri alacak. Böylelikle tam tersi yöne de parkını gerçekleştirmiş olacak. Süper. Ne yaptı? Bu arabanın veya herhangi bir arabanın orta amblemini sağ arka kelebek camından gördü. Hemen hemen kelebek camının kişiye göre değişiyor. Orta kısmı veya uç kısmından gördüğünüzde bir iki denemeyle yapacaksınız. Gayet güzel. Tebrikler.
Teşekkür ederim.